Merhaba, Nerede Ne Kadar kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Şok Market'teyiz ve Şok Market'e yeni gelen okul eşyalarını incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak burada A5 okul defterleri var. Şöyle 40 yaprak. Kareli ve şöyle desenleri de var. Fiyatları da 9 lira 95 kuruş. Bunlar da 60 yaprak olanları. Bunların da desenleri bu şekilde. Fiyatları da 12 lira 95 kuruş. Ve şöyle sert kapaklı defterler var. Hemen şöyle bir bakalım. Bunlar da 80 yapraklı defterler. Şöyle arkasında lastikleri var. Ve şöyle farklı desenleri de var. Şöyle bakalım. Farklı farklı renkleri var. Fiyatları da 59 lira 95 kuruş bu defterlerin. Bir de şöyle siyah olanları var. Bunlar daha küçük. Bunların fiyatları yazmıyor. Şöyle moru da varmış bunların. Aşağı tarafa geçelim. Şimdi buradan üstten kapaklı, yani üstten açılabilir bir defter var. Telli defter ve bunların da kapağı sert. Kaç yaprakmış? Bunlar da 100 yaprak. Çizgili bir deftermiş. Şöyle farklı desenleri de bu şekilde. Ve bunlar da normal telli defter, yandan açılır. Bunlar da yine 100 yaprak. Şöyle farklı desenleri de mevcut. Soldan açılan defterlerin fiyatı 99 lira 95 kuruş. Ve şöyle normal spiral defterlerin fiyatları da 69 lira 95 kuruş. Şimdi aşağı tarafa geçelim. Burada da telsiz defterler var. Dikişli defterler. Şöyle balık temalılar var. Ananaslılar var. Bunlar kaç yaprakmış? 80 yaprak. Kareli defterler. Şöyle farklı desenleri var mı diye bakıyorum. Şöyle bir deseni daha var. Kapakları da şöyle bunların. Fiyatlarına bakalım ne kadarmış. 29 lira 95 kuruş 80 yaprak olanlarım. Yan tarafa geçiyoruz. Burada da yine 100 yapraklı spiral defterler var. Kareli deftermiş bunlardan. Yine şöyle farklı desenleri de var. Şöyle devam ediyor. Fiyatları da 69 lira 95 kuruş. Çizgili olanları da varmış bunlar. Yine aynı yaprak sayısı 100 yapraklı. 69,95 fiyatları. Şöyle bu rafta ise 80 yaprak çizgili defterler var. Dikişli defterler. Şöyle kapakları da ince karton kapak. Şöyle başka modelleri de var. Fiyatları da 32 lira 95 kuruş. Ve şöyle müzik defterleri var.
Bir de şöyle modeli var. Fiyatları da 17 lira 95 kuruş. Aşağı tarafa geçelim. Burada yine aynı defterlerden var. Şurada göstermiştim. Aynısı mı acaba? Kaç yaprakmış? Bunlar da 100 yaprak. Evet, aynı defterler. Şöyle farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Bunlar da ilk başta gösterdiğim defterlerden. Şöyle defterler var. Bunlar kaç yaprakmış? 60 yapraklık defterler. İnce karton kapak. Kareli ve fiyatları da 22 lira 95 kuruş. Gördüğünüz gibi çeşitler bu şekilde. Bir de şurada defterler var. Bunlara bakalım. Bunlar da kareli ve ince kapak. Yine 60 yaprak. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada Rotring markasının kalemleri, setleri var. Şöyle ikili kurşun kalem seti, kalem tıraş ve silgi seti var. Ama maalesef Rotring'lerin fiyatı yazmıyor burada. Şöyle üçlü kırmızı kalem seti var. Bunlar yine aynı set. Bir de şöyle siyah olan kurşun kalemleri var. Fiyatları maalesef yazmıyor. Şöyle Armoni markasının altılı kurşun kalem seti var. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Şurada yazıyor. Şöyle bant kesiciler var. 29 lira 95 kuruş. Arka tarafta Lektör markasının altılı kırmızı kalemleri var. Fiyatları da 39 lira 95 kuruş. Burada Lektör markasının ürünleri var. Şöyle boya kalemleri var. 24 renk ve fiyatları 129 lira. Şöyle mini kırtasiye setleri var. İçerisinde not defteri, kalem tıraş, silgi ve kalem var. Fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Böyle farklı modelleri de mevcut gördüğünüz gibi. Orta tarafa geçelim. Edding markasının fosfor kalemleri var dörtlü. Fiyatı 79 lira 95 kuruş. Lektör markasının yapıştırıcı seti. 2 tane bant, bir tane stick yapıştırıcı ve sıvı yapıştırıcı. Fiyatı da 22 lira 95 kuruş. Şöyle isim etiketleri gelmiş beyaz. Fiyatları yazıyorum bakalım. Fiyatını göremedim bunun. Pirit'in üçlü stick yapıştırıcıları var. Fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Ve şöyle etiketler var. Bu şekilde.
Şöyle farklı farklı desenleri var. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatını göremedim yine. Lektör markasının sulu boyaları var. 12'li. 29 lira 95 kuruş fiyatı. Piret markasının 12'li pastel boyaları var. Fiyatı 64 lira 95 kuruş. Ve bu tarafta da şöyle okul çantaları var. 3 bölmeli. Önünde de küçük bir bölmesi daha var. Fiyatı yazmıyor bu ürünün. Şöyle bir çanta daha var. Bu da 2 bölmeli olanı. Desenleri de bu şekilde. Maalesef çantaların fiyatı yazmıyor. Şöyle körüklü dosyalar var. 7 bölmeliymiş bunlar ve fiyatları 79 lira 95 kuruş. Şöyle farklı renkleri de var. Sunum dosyaları var. Kırıklıymış bunlar da. Sunum dosyalarının fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor maalesef. Ve şöyle resim defterleri var. 25 santim 35 santim. Ve maalesef bu da fiyatı yazmayan bir ürün. Buraya dars karışmış. Okul eşyalarının içerisine. Şöyle koyayım, tekrar düzeltirim. Zımba setleri var. Fiyatı 34,95. Pembe renkli hepsi. Şöyle kırtasiye setleri var. Fiyatları 149 lira. Ve şöyle yine körüklü dosya, bu açılmış, içinde göstereyim o zaman sizlere. Şöyle 7 bölmeli yazıyordu. Bölmeleri de bu şekilde. Şurada çok tatlı bir kalemlik var. Bakar mısınız? Ayıcık desenli. Kulakları da böyle. Peluş bir kalemlik bu da. Ve maalesef bunda fiyatı yazmıyor. Şöyle makaslar var. İlkokul çağı için genellikle bunlar. Renkleri de gördüğünüz gibi. Şöyle yapışkan not kağıdı seti var. Fiyatı da 29 lira 95 kuruş bu ürünün. Her sene geliyor zaten marketlere. Bakalım başka neler varmış. Bayağı bir karışmış burası. Etiketler falan var. Bunları göstermiştim. Şöyle yan tarafta da birkaç ürün var. Burada da oyun hamurları var. Fisher Price markasının. Şöyle 4 set. Fiyatına bakalım. 299 liraymış. Başka da okulla ilgili bir malzeme yok sanırım burada. Diğerleri oyuncak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.